Nasılsın?
Buyur, iyi.
Sizleri bir tanıyabilir miyiz? Dedem yaşıyor mu? Dedem?
Deden gitti.
Rahmetli oldu.
Oldu.
Siz dedemle nasıl tanıştınız?
Ne bileyim, tanıştık, kaçtık gittik.
Kaçtık. Kaçarak mı evlendin sen?
Evet.
Ciddi misin? Nereye kaçırdı dedem seni?
Kaçırdı.
Nereye kaçırdı?
Götürdü, ne götürdü ne bileyim.
Şehre mi götürdü?
Allah Allah. Zekeriya.
Zekeriya.
İyi.
Amcanın ismi Zekeriya mıydı?
Yok, buralı.
Ha, buralıydı. İsmi Zekeriya'ydı.
Arkadaşı var bunun. Aldı gitti oraya beni.
Ha, aldılar götürdüler.
İyi,
O zaman araba var mıydı? Neyle kaçırdı seni?
araba bile yoktu. Götür gittik oraya. Oradan geldik gittik.
Ha.
Oğlum ne bakın lan?
<laughs> Şimdi annem babam bir şey demedi mi o zaman kaçtığına?
Küstüler, küstüler.
E nasıl barıştınız sonra?
Sonra barıştık.
Ha, sonra gittiniz ellerini öptünüz bayramda. Ha, barıştınız. Gönüllerini aldık yani. Tamam teyze, bir şeyler söylemek istediğin bir şey var mı son olarak?
Bir şey yok. Allah'a çok şükür. İyi, vücutumuz sağ, ortalık iyi. Sağlık, selametlik, her şey.
Allah size sağlık sıhhat versin.
Amin. Size de ömür versin Allah.
Amin. Cümlemize teşekkür ederiz.
Siz de başa kadar sürün, evliyseniz, bekarsınız evlen.
Amin.
Hazır yazılar yazsın.
Amin. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Ha.
Teşekkür ederiz. Dualarınızı aldık. Teşekkür ederiz.
Haydi.